Oğlum niye mid pikliyoruz? Abi çıldıracağım. Vallahi eliniz götünüze girdi kanka. La oğlum normal dereceli maç yani bu. Bak bunu kaybettin. Şu an kaybettiniz bu maçı beyler. Puan kaybettiniz. Okey mi? Koyayım eliniz götünüze girdi kanka ya. Koyayım sekiz oldu adamlar. Adamlar yok aldı. Bitti oyun. Bitti kanka. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte dereceli maçta onun karakter oynayacağız. Arkadaşlar Immo bir yedi puan olmam lazım. Öyle bir şeyiz. Kasmaya devam ediyoruz ama ufak ufak birkaç sorunumuz var yani. Gerçekten bu yabancı sunucularda giremiyorum. Malum pingim zaten T R'de bile otuz falan. T R'de çabalıyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Şimdi yeni sezona hiç olmazsa arkadaşlar böyle bir Immo iki, yani Immo üç olmasa hedef Immo üç. Immo üç böyle bir de var ya dört yüz puanlara falan böyle çıkabiliriz ama tadından yenmez. Çünkü diğer sezon başladığında direkt Radiant'a kasmayı hedefliyorum.
Öncüleri.
Hedefimiz bu, bakalım.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
A'ya net geldi. Önüne smoke atacağım. elli beş vurdum. Bir short bir side. Short last. Nice lan. Jet kanka senden ricam window'a cross koyar mısın? Adamların beklemeyeceği bir şey yapmaya çalışacağım. Saldım.
Nice shot.
Jet kötü smoke attım kanka. Kötü smoke attım. Uçtu. Sana uçtu.
Double girdi, double girdi, double'ınız dikkat, sızabilir C T'ye. Nice shot.
Allah'ın kötüleri ya. B sızar bu.
Double'da.
Window aynen double. Atladı geri kanka. Helal. Arkadaşlar pıt pıt. Dahası yok ya. Allah Allah. Allah Allah ya. Soluna kör atacağım sola. Bekle kanka. Bir under da var.
Close close.
altmış üç. Nice shot.
Mal oldu. <laughs> İyi başladık bakalım. Longa smoke atıyorum.
Kırdı tribünü. Judge judge. Nice shot.
Nice.
Lan tam smoke atıyordum, adam çıktı da buradan. Bak böyle şeylerde mesela Omen aldığınız zaman gerçekten o hani işte kutu üstleri şuralara bana çek çıkmaktan çekinmeyin.
Droplarım sahip.
Gerçekten beklenmiyor. Adamlar diyor ki aa hadi koşalım, şöyle yapalım, böyle yapalım.
Nice.
Nice line. Nasıl Reis'e pıt kaydık abi. Sesim biraz fazla patlıyor olabilir, onu fark ettim.
Double var.
Kör atıyorum ona.
O benim.
Aldı amına koyayım.
O benimdir, o benim. Aa C açtı. C C. C dikkat, adamı koru.
Oha oğlum, adam vandalmış ama.
Ne sandın ya?
yüz Reyna. Can çek.
Vay anasını. Mal mal. Ne kadar kötüler ya. Orada yanlış T P atmam işe yaradı ama adam buraya bakamadı. Daha yakını körlüyorum. Jett'le koşun. Benliyim Jet. Çıkamadım smoke'tan. Aga satmayın.
Oo.
Jet set satma sat. City'ye geç kanka. O seni kaçmış sanar. Arkasından dolan. <laughs> Nice oğlum. Short'a cross'un. İki short, iki short. Burası tek olabilir kızlar. Bulldog var geride. Short iki.
Short arka geldi. Sağa geçti.
Sağda sağ yakın sağ yakın.
İkisinin de silah olabilir. Bulldog.
seksen. Evet.
Bir mermi attı göt ya. Enti. Kanka bana short'tan bir mermi attı ya. Neyse ben de kanka çok kaldırdım adamlara şerifli. Adamlar da birazcık bize kaldırsa problem yok yani.
Bekle bakayım onun.
Jet oynama oynama Jet, seni kör edeceğim.
Kör. Drone'um kör, drone'um kör.
Git çık çık İso. Smoke atamadım pardon.
Kanka ona vurulmadı mı kimse?
Bana yazar smoke atmadım ben.
Reyna onu çok güzel destekledi kanka.
Bana yazar kanka ya.
Özgüveni çok sağlam topladılar ya maç. Gidebilir.
Şu an o tribe girmeyin oğlum. on altı maç yani.
ona yedi olacak şimdi. Bir kere daha kaybedersek eşit.
Ya, bu round'u alırız belki.
Tur almamız lazım.
Ya alırız kanka, niye tribe sokuyorsun kendini ya? Ya böyle yaptığı zaman ne oluyor biliyor musun? İçine bir korku giriyor. Yani tamam şimdi ezici üstünlükle kazandık doğru. Ama öndesin şu an yani. Adamlar momentum üstüne almış olabilir. Ama sen öyle dersen takımın da şeyi düşer. Beyler desenize C'ye gideceğiz diye.
Sağ.
Sağ yakına kör atacağım. City. Raze'in ultisi var, dikkat. Oğlum adam çıktı City. Sağa çıktı double. Kanka şu City'ye niye bakmıyorsunuz? Gözünüzü seveyim. Ben çıktım.
Oynayalım üstüne.
iki üç var burada, dön ya. Ya kanka. Niye koştuk ki be direkt kanka?
Plant alıyorum.
Mid'e dikkat. Jet şey Cypher mid'e al. Mid'e al Cypher. Tamam aldım mid'i. Sal mid'i.
Alın trade'imi. Helal. Arka. Cypher arkan. Cypher arkan.
Ölmeyin, overpick atmayın. Canınız low. Adamda guardian var.
Kanka bir hiçbir şey güvenmiyorum.
Canımız bir ona göre.
Al kanka crossfire.
Oğlum Crossfire'e kalsanıza kanka.
Nice.
<laughs> Şu an bak oyun gidecek diye hepiniz tribe girdiniz. Mal mal oyun oynuyorsunuz ya. Sakin kalın. Kaybedebilirsiniz yani oyunu. Smoke atıyorum. Bura kalabalık olacak ya. Bekle bir.
Ben bir çıkayım benim ya. Önden oynuyorum ama ölüyorum ama beyler ya.
Ya kanka ya.
Al abi silahını.
Bekle. Backside'da adam.
Oynayalım.
Aga geldi City. Yakın. Nice. Cage'ini al istiyorsan silah alın adama. At bir daha yak onu kanka, adam silah alsın. City'de silah var kanka. Beraber. Nice.
Yakın solda iki var.
yüz yirmi.
Oğlum kör.
Son içinde.
Mal gibi kör attım orada ya. Oyun iki dakika ciddiye bindi. Kimse mikrofon basmıyor.
Love, yakın yakın Reyna yakın Reyna.
Kanka ama abi.
Oğlum Şerifleyim kanka, ne hadi.
<laughs>
Raze Long'da. Kanka biraz sakin kalalım bak.
Oğlum niye mid pikliyoruz kanka ya?
Bak biraz sakin kalalım artık.
Oğlum niye mid pikliyoruz? Abi çıldıracağım. Vallahi eliniz götünüze girdi kanka. Lan niye niye? Bana bak tek bir mantıklı bir şey deyin ki şöyle olduğu için mid pikliyoruz. Mesela A short info şey long infomuz var. Clove mid'de, Cypher zaten C oyuncusu. Ne yaparsın mesela o şeyde? Kanka gelin toplu bir yere oynayalım dersin. Ya gözünüzü seveyim kanka ya. La oğlum normal dereceli maç yani bu. Bak bunu kaybettin. Şu an kaybettiniz bu maçı beyler. Puan kaybettiniz. Okey mi? Koyayım eliniz götünüze girdi kanka ya. Koyayım sekiz oldu adamlar. Adamlar yok aldı. Bitti oyun. Bitti kanka. Kaybettik kanka. A girer. Tava.
Ay ben alacağım ya sen git.
Double da girdi. Kanka mesela Cypher o double da oynamaz mesela. Normalde siz mesela Cypher oynadığınız zaman double'a pick alıyor musunuz? Yok. iki default kanka muhtemelen. Ultim var.
Lobican.
Hit ver adamı.
Vur vur adamı vur.
yüz kırk. Ha gerçi. Helal.
Nice. Bak samanlı kaçırmış olabilir.
Oh.
Dikkat et.
O yakına girmiştir. Dikkat et.
Biri yakın
Evet, Reyna yakın yürüyor ikidir.
O yüzden hemen kırdı.
Samanlığı bekliyorum ben kanka, kapalı.
Gel double door'u alalım.
Tamam bekle. Window aldı sova. Kanka oynamayın A'ya. Bekle.
Bekle bir double door'dan bir kontrol edelim Reyna burada mı diye.
Mid yakın. seksen lan. Bir tane daha vardır I S O. Dikkat et double push'a.
Açıldı Cypher solun.
Neredeydi?
A.
A nerede? Backside'da. Enti. Kanka vallahi çok merak ediyorum. Neden oraya birden koştuk biz? Sadece cross'lu bekliyoruz yani söyle. Niye koştuk oraya? Kanka neden? Var mı bir sebebi?
G G kanka.
Hak benim şu anda. Berabere mi devam mı?
Devam ya. Kanka double çıkabilir. Dikkat olun. Default'da atıyorum körü.
Bizim sorunumuz ne? Harbi çok merak ediyorum yani.
Gö- kanka şey yanlış anlamayın. Böyle ilk güzel başladık ya. Ondan sonra oyunu verince elimiz götümüze girdi. Yani olabilir böyle şeyler.
Kanka yani adamların bak C-Long aldığını infosunu bilmiyorum amına koyayım. Ama şu
Short short. Backside.
Kanka bana mı? Nice. Nice. Berabere ya kesin. Birisi veriyor ya. Eline sağlık.
bitti kanka, hadi gidelim ya.
Allah'ım ya Rabbi ya. Kanka bak beni yanlış anlamayın.
Kazanamazdık zaten.
Vallahi toksiklik için konuşmadım sizle. Kusura bakmayın hani yükseldiysem de. Ama hata yaptık yani. Çok tribe girdik ya. Biz onlardan kat katıydı yani.
Ya bariz artık.
Neyse elinize sağlık. Ben evet yani devamı verdim. F F verecekseniz de canınız sağ olsun.
Ben de.
Sıkıntı yok. Elinize kolunuza sağlık.
Bekletti sağ saniye kadar.
Ya kanka hayır bak. Birden yükseldim çünkü çok anlamsız şekilde tribe girdi takım. Ya o tribe istemsiz sen de <laughs> giriyorsun. Yani çok iyi yenebilirsin. Evet. Ama hani artı bir K P aldık abi. Hani sakin olmamız lazım ya. Mesela B'deyken tamam yine bir şey üretemedim. Ben de bir şey söylemedim takıma. Ayrı bir şey de. Direkt deşleme, sakin ol. Adamlar andaval gibi kanka açılıyor mide falan. Cevap veremiyoruz. Birden kalabalık oluyorlar. Mesela Eko aldık T'deyken. Eko'da. Çünkü adamlar sürekli bir şey yapıyor. Aa şuraya koşuyor. Cypress City'den direkt dönüyor falan. Kötü oldu ya bu böyle olması. Neyse böyle atraksiyonlu bir video oldu.
Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.